Buradaki 14 kişi şimdi birazdan bana saldıracak. Neden saldıracaklar? Benim de bir fikrim yok. Ama saldıracaklar. Bak şu adam çok sinirli mesela. Oradan Haket bana bakıyor. <laughs> Sen istiyorsun. Ben istiyor olabilirim. Ben de buradayım. Fakir gibi öyle duracağım ve şu an neler yaşanacağını bilmiyorum. Abone olun ve like atın. Başlattım. Orada kaosu izliyorum. Bak Purple. Bak adamı nasıl böyle korkuturlar. Ya adam Kyoto atamıyor ya. Ben de sanki atabiliyormuşum gibi konuşuyorum. Uzaklaşın. Lan sen niye buradasın? Ben bu adamı ilk öldüreceğim. Çok tehlikeli birisine benziyor. Ölmüyor lan o. Lan bırakın da öldüreyim onu. Sen gel lan. Lan yanlış kişi tuttum. Sen git uzaklaş. Benim burada başka bir hedefim var. He he sen kaçabiliyorsun lan sen kaçamam. Ben seni öldüreceğim lan. Sen çok tehlikelisin. He. Tamam. Kyoto atmaya çalışan adam öldü. Hop. Beklemediğiniz bir hatam vardı. Şu adama saldıracağım. Canı az zaten. Aha. Benim canım gitmiyor ki bu da. 4x biraz fazla mı oldu? Şey çok sıkıntı. Birbirinize saldır. Ben bak. Ben size değil siz birbirinize vuruyorsunuz. Ben böyle otursam sadece kaçsam sizden büyük ihtimal birbirinizi öldürürsünüz siz. Ya kim bilir şu an kaç kişiyi bilmeden öldürdüm. Ya birileri öldürdü. Son kişi kalınca eğer ulti barınız doluysa ulti açabiliyorsunuz. Saitama değilseniz. Saitama'ysanız biraz sıkıntıdayım. Tamam az kişi kaldı artık bomba yemeye başladım. Boş ver. Diyelim az kişi kaldı artık büyük ihtimalle güzelce kombolar atabilirsiniz diyecektim. Adam takım arkadaşını dövmeye başladı birdenbire. Gerçek sıkıntı bu adammış lan meğersem. Hem takım arkadaşlarını vuruyor hem de bana. Öldü mü? Öldü. Hayır, son anda gidiyordum lan. Gel lan buraya. Aha tip combo. Sonunda be bu anı herkes bekliyordu büyük ihtimalle. Boşver beklemiyorlarmış. Ben bu adamı öldüreceğim. Çok fazla, çok ezik bu. Gel lan buraya. Sen niye video çıktın? Şu adam daha tehlikeli bence bana sorarsanız. Şu adamı ilk öldüreyim. Aa komboyu ben yedim. Hadi görüşürüz Emre. Tek bir kişi mi kaldı? Hadi Ploppa. Yapabilirsin bunu. Oha! Ben gece mi kullanıyorum? Bilmiyordum bunu.
Floppa. Ne hissediyorsun bu şey hakkında? Son bir sözün var mı Floppa? Adam kapışmayı seçti. Ben de geri zekalı olmayı seçtim gibi. İkinci turdayız. Bu tur daha az canım var. Ve yine boss almıyoruz ya. Bekle boss alayım. İkinci tur. Şimdi boss aldım. Lan cutscene'de vuramıyorsunuz. Şu adam, şu lavasa saldıracağım ben. Biraz fazla mı Tatsumaki olmuş? Ben 2-3 tane Tatsumaki yeter demiştim. 20.000 tane değil. Aa ne oluyor oğlum? Birisinden kaçıyorum, ikincisine yakalanıyorum. Tatsumaki turu olsaydı. Üçüncü soruda bir şeyin turu olur işte ya. Ben bu kadar kişinin arasından bunu mu tuttum? Sen öleceksin reis. Artık yapacak bir şey yok. Gel gel kaçma. Arkadaşların gelene kadar sana işkence çektireceğim. Seni öldüreceğim artık, çok geç. Bir kişi gitmesi lazımdı. Tutamadım, son anda adam beni tuttu. Sıra bendeymiş meğersem ve haberim yokmuş bundan. <laughs> Kaç, kaç, kaç. Falan geliyor. Neyse, onu yanlış kişi attın sen. Aa! Hop ulti. Canımı fullledim. Ne hissediyorsun bu konu hakkında? Lan ben? Merhaba ben. Dur. Ben beni sona bırakacağım. Çünkü o ben. Hop. Öldü inşallah Lynx. Yaşıyor. Lan ben bana saldırıyor. Senin benim tarafımda olman lazım ben. Hayır. Tam da tutuyordum. Adamlar savaş arkadaşı gibi kovalıyor, koruyor Lynx'i. Şaka gibi. İlk bana kim saldırdıysa artık onu öldüreceğim. Bu oyun bu arada Strongest Hitbox'e değiştirsinler. Hiçbir hareketim tutmaz bir insanın. Yarı canıma gelmeme az kaldı. Haberiniz olsun. Adamlar birbirlerine vuruyorlar. Benden daha fazla damage yapmayı bırakır mısınız? Bu arada ben bu yüzden birden fazla Tatsumaki olmasın diyordum. Bak salisede bir çekiliyorum birisi tarafından. Oyun oynamama izin vermiyorlar bildiğin. Diğer tur bu arada Tatsumaki falan evet demiyorum, yok. Ben bilseydim hepinizin bu kadar Tatsumaki aşığı olduğunu yok derdim. Kesin yok derdim hem de. Bir de bu arada 1-2 kişi alsın dedim. Niye bütün oyuncular Tatsumaki almış?
Çok güzel olacak. Bu tur ben eğleneceğim, siz değil. Ah! Adamın niye canı az? Özgür adalet başladı. Ben adama saldırmıyorum. Ama böyle targetlardım da canı az olduğu için. Adaletle yerim yok. Canını doldursun. O arkam jumpscare, hayatımda bu kadar büyük bir jumpscare yedim hatırlamıyorum ben. Arkama döndüm, çöp aldık kadar bam diye. İlkini açtım. Kaldı 3-4 kez. Ay 3 kez açmam. Bu tur daha basit oynayacağım bu arada. Bu adamı öldürerek başlayacağım bu arada. Bütün odam bu adam olacak benim. Ha, izin verirseler hareket etmeme sahnede bir. Bu oyunun anti teaming'i ekleme. Öyle bir şey eklemesi lazım ya. Benim için boss fight'lar daha basitleşti. Ama Valcom mu olmaz. Bak her şey olur. Valcom mu olmaz işte ya. Ben gidiyorum. Adam bunu kendi avantajına kullandı. Bak daha demin çok güzel bir şey başlatmışsınız. Keşke devam etmesine izin verseydiniz. Öldürdüm. En tehlikeli adam gitti. Şimdi ikinci en tehlikeli adam kaldı. Üçüncü daha doğrusu. İkinciyi zaten yanlışlıkla öldürdüm. Lan atlayamadım. Üçüncü kaçıyor. Üçüncü kaçıyor. Gördüm orada. Ben bunları bir yok edersem kalanı... Öldü mü lan? Ölmüş. Tamam. Kimse kalmadı. Şimdi normal...
Peasantlar kaldı.
Neden damage yedim lan ben? Allah'ım yardım edin. Purple'ı öldürmeyi unutmuşum. Ha, şimdi basit yemler kaldı. Kim gelecek ilk bana? O adam kaç sinimi durdurdu. Allah'ım yardım edin bana. Allah'ım kesinlikle yardım edin bana. İyi bari takım arkadaşlarını vuruyorlar, o da bir şey. Tamam kaldı bir kez daha kullanma hakkım, o da son. Onu da iyi değerlendirmem lazım. Onu sinirden değil, bir hedef için atmalıyım. Çok, çok saçma sapan hareketler durdurulabiliyor. Güzel koordine komboydu bu ara son combo. İşte herkes yuvarlak çizsin. Hadi başlayacağız. Başlasın.
なぜならば、これで終わりだから。